Matbaada çalışan beden işçisiyle fikir işçisini aynı statüye koyduğun zaman bunun altından kalkmak mümkün değil. Ama ne yazık ki bu sendikal hareketlerin öncülüğünü yapan gazeteci büyüklerimiz önce kendileri notere koştu. Sendikalardan istifa ettiler. Garip bir dünya, basın dünyası. Biz bu anlamda 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü hiç yazma bile yazmıyorum. Yani bugün böyle 10 Ocak'ta yazı yazma gereğini duymuyorum. Niye? Yalandan yere kendimizi kandırmanın bir anlamı yok. Yani gazeteciler günü. Ne gazeteci mi kaldı da günü olsun yani? Memlekette gazeteci mi kaldı? Ne günü? Hangi günü kutlayacağız? Yandaşın gününü mü kutlayacağız? Candaşın gününü mü kutlayacağız? Hangisinin gününü kutlayacağız? Gazeteciler şu anda bir takım medya grupları iktidar tarafından besleniyor. Bir takım gruplar belediyeler tarafından, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerin kaynaklarından yararlanıyorlar. Yani medya şu anda çalışanları da zor durumda. Gerçek gazetecilik yapanlar da zor durumda. Yani bu anlamda Gazeteciler Günü'nü bir tam anlamıyla böyle çalışan gazeteciler günü demek onun için kendimizi kandırmaktan başka bir şey değil. Ama nostaljik olarak işte bunu öyle kutluyoruz.